İşte o nimetlerden bir tanesini şu ayeti kerimede Allahu Teala bize şu ifadelerle hatırlatıyor. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah müminlere lütufta bulundu. Nimette bulundu, lütfeyledi. Ne yaparak lütfeyledi Cenab-ı Allah? İz be'ase fîhim rasûlen min enfusihim. Kendi içlerinden bir peygamber göndererek müminlere Allah lütfeyledi. Merhamet eyledi. Nimette bulundu. Bakın bu ayeti kerimede Cenab-ı Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize büyük bir nimet olduğunu ifade ediyor. Peki devamında niçin gönderdi? Ne yapar o Peygamberi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem? Yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim. Yetlu aleyhim ayatihi. Onlara Allah'ın ayetlerini okur. Kur'an'ı okur. Sonra ve yuzekkihim, onları temize çıkarır. Maddi ve manevi temize çıkarır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin böyle bir vasfı var. Şimdi bakınız, ayeti kerimeler kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslümanlara hitap eder. Şimdi Cenab-ı Allah bu ayeti özelde ilk muhataplarına, sahabeye söylüyor. Özelde ama genelde bütün müminlere. Yani sahabeye hitaben içinizden Allah size bir peygamber göndererek size nimette bulundu, lütufta bulundu. O peygamber size Allah'ın ayetlerini okuyor ve sizi temize çıkarıyor, sizi temizliyor. Maddi ve manevi olarak temizliyor. Peki bizim için ne ifade ediyor? Aynı şey bizim için de ifade ediyor. Yoksa Kur'an-ı Kerim'i biz o dönemle sınırlandırmış oluruz. Kur'an-ı Kerim sadece o döneme gelmiş bir kitap mıdır? Hayır. Ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar devam edecek ve kıyamete kadar bütün müminlere hitap edecek. Emirleri, yasakları, hükümleri kıyamete kadar gelecek olan bütün müminleri kapsar. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nimet oluşu, lütuf oluşu bizler için de geçerli. Ve o bizi de temize çıkarıyor. Bizi neyle temize çıkaracak? E, sünnetiyle temize çıkaracak. Hadisleriyle bizi temize çıkaracak.